En fazla 3 ay veriyorum sen.
Evet. Ananı sikeyim, bana mesaj geldi ya.
Kimden?
Hayatım.
Hı.
Senin araban nerede?
Ne bir mekanik değil.
Arkadaşlar kim var hatta?
İyi misin? Bir şeyin var mı?
İyiyim iyiyim, dur.
Bir dakika abi, özür dilerim. Ogi abi.
Abim.
Efendim abi.
Abim bana Jarvis mesaj attı, konum attı, çatıya gidiyorum çok acil, yengeni bırakıyorum senin yanına, bir çekilmiş atsana onun arabasının yanına.
Sen niye attı, bir şey mi oldu?
Bilmiyorum ki yengeni bırak konuşuruz.
Tamam.
Tamam.
Tamam okey.
Yarrağı yedik ya. BK'yı vurduk ya bir de bugün. Oo Zumteyir hoş geldin kardeşim benim. Abim nasılsın? Yuşam hoş geldin. İyiyim kardeşim benim. Yiyecek de yok. Ananı sikeyim ya. Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Ben gayet iyiyim. Sen nasılsın?
Şükür uğraşıyoruz biz de, iş güç. İyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz.
İşler yerindedir umarım.
Güzel güzel. Birkaç gündür üzüntülüydük. Cenaze vesaire falan. Şehir durgun biraz. Onlarla uğraşıyorduk.
Doğrudur. Neden burada olduğumu tahmin edebiliyorsundur az çok.
Sanırım Omar Bey cezamızı kesti. Onu söylemek için geldiniz diye düşünüyorum.
Doğru.
Omar Bey için güven çok önemlidir Bay Arıcı. Kendisi her alanda, özellikle ticarette güvene çok önem verir.
Hı hı. Hı hı. Doğrudur.
Peki siz borcunuza sadık mısınız?
Evet, ekip olarak, kişisel olarak ayrıca ekip olarak da sadığızdır.
Ne kadar borcunuz vardı bize?
80 bin dolar eksik verilmiş bir para söz konusu.
Jarvis.
Merhabalar Bay Durgun. Arkadaşlarınız konudan bahsetmiştir.
Hangisi?
80 bin dolar eksik para verme söz konusu.
Bu Dark MC'nin Fobi tarafından öldürülmesi mi?
80 bin dolar eksik para verilme söz konusu.
Ha, öyle mi? Evet, o konudan da bahsedildi Bay Jarvis.
Bize ne kadarlık bir borcunuz vardı?
80 bin dolar eksik bir ödeme gerçekleştirilmiş. 10 milyon 990.
Ezra, yemek var mı abim?
Bakayım.
Borcunuz 8 milyon.
Ananı sikeyim.
Hı hı.
Bir hafta içinde ödeyebilecek misiniz?
Ananı sik.
Tanrı büyük diyelim.
Ben Tanrı'ya inanmam Bay Durgun. Evet veya hayır.
Yani bilmiyorum. Bu konuda net bir şey söyleyemem. Bunu ödeyebilmek için çoğu şeyden vazgeçmemiz gerekir. Çoğu şeyden, çoğu şeyimizi satmamız gerekir. Ya böyle bir ticaret izliyorsanız ki yapılması gereken buysa, siz buna karar verdiyseniz aksini zaten söyleyemem. Sanırım aksini söylersem ne olacağını hepimiz biliyoruz. Gördük yani.
Zeki bir insansınız Bay Durgun. Bay Ömer bu konuda biraz cömert davranmak istedi. Bu yüzden bu para karşılığında sizlere bir görev verecek. Bu görev basit bir şey olmayacak. Yaklaşık 2 veya 3 gün sonra akşam saatlerinde size gerekli bilgileri göndereceğim. Bizim için bir yerden şeyler almanız gerekecek. Bu sebeple bugünden hazırlıklarınızı yapmaya başlayın.
Pekala. Peki kaç kişi olmalıyız? Sizin önerdiğiniz bir sayı var mı yoksa
Eza yiyecek yoksa da bir baksana bizde var mı şu çatıda satılan.
Ne kadar çok o kadar iyi.
sadece biz değil mi?
Arkadaşlarınız yanınızda bir ekip daha olacak.
Hı hı.
Onu da günü geldiğinde öğreneceksiniz.
Anladım. Bizim toplayacağımız kişiler sadece bizden değil mi?
Alıp geliyorum ben.
Yanlış
Sizden,
Yetişmez ki.
anlamadım bence.
evet.
Anladım. Tamam.
Beço herhangi yiyecek bir şeyin var mı? Kraker vesaire.
Var mı anlaşılmayan bir nokta?
Yok hayır Bay Jarvis. Teşekkürler.
Ne olur olsun lan Beçom.
O zaman iyi günler dilerim.
İyi günler.
İyi günler. Ana kodumun çocuğu.
Bilek de eksik para vermiş ya, büyük ihtimal Bilek.
Olabilir.
Ne olur şurada yiyecek bir şey olsun.
Telsizden hemen.
5'te 5 çattayız. Yiyecek bir şey var mı? Var mı abim bir şey? Çok hızlı.
Kimin?
Pardon.
Afiyet olsun abi.
Çikop.
<laughs> Yetiştim yetiştim.
Oh. Aslan Çikop benim. En güzel hamburger yediğim.
Bir tane mavi saçlı eleman. Dur neyse sonra konuşuruz. Bir dakika birazdan konuşuruz.
Okey. Tek gelmiş.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Burada mı konuşuyoruz ustam? <clears throat> Oturun isterseniz ya da siz bilirsiniz, fark etmez. Da sıkıntım var. Racon mu yiyeceğiz? <laughs>
Umarım. Bay Jones,
Evet.
İyisinizdir umarım.
İyiyiz. Şehirde birkaç olay yaşandı. Onun üzerine yine her zaman gibi bildiğiniz gibiyiz ya. Herhangi bir olay yok. Bekliyoruz bir şeylere.
Neden burada olduğum hakkında bir fikriniz var mı?
<clears throat> Bu geçenki bir araba meselesi var sanırım en son. Bir hesaplarda, kitaplarda yanlışlıklar olmuş. Onunla alakalı olabilir. Dark MC'nin başına gelenler hakkında olabilir. Çünkü biz bir savaştaydık. Onun dışında en büyük bekleyiş nedenimiz de ot ticaretimiz. Dışında bilgimiz halinde bir olay yok.
Teslimatta verdiğiniz eksik para. Bay Omar bunun cezasını iletmemi istedi. Ne kadarlık bir borcunuz vardı bize?
Kadarlıkta Jojo 40 bin dolarmış.
40 bin.
Hayır, 4 milyon.
Hı?
4 milyon dolar.
Elbette.
4 milyon dolar. Yadası var mı? Farklı bir ödeme şekli. <laughs> Hocam bir gören mören bir şeyler varsa.
Bay Omar şunu da iletmemi istedi. 4 milyon dolar yanlış yaptığınız hesaplamanın cezası. Lakin kendisi buna karşılık size bir görev teklif edecek.
Ha işte o soruyorum. Evet, tam olarak da bunu merak ediyordum.
2-3 gün sonra akşam saatlerinde size gerekli açıklamaları yapacağım, planın detaylarını.
Ve gerekli malzemeleri vereceğim. Sizden istediğimiz vereceğimiz konuma gidip bizim istediğimiz şeyleri getirmek.
Tamam. İkisinden birini şu an seçmem gerekiyor, değil mi?
4 milyon verebilecek misiniz şimdi?
Şu an çıkartıp veremeyiz. Görev daha mantıklı geldi. Yani şirket hesaplarından o kadar bütçe çıkacağını düşünmüyorum. Görevi yapmamız bizim için daha iyi olacaktır. <laughs> Hocam şirketi de kattı bir şey değil. Orada yakıldınız mı?
O zaman 2-3 gün sonrası için hazırlanmaya başlayın. Silahlarınızı güzel bir şekilde tamirini yapın. Basit bir iş olmayacak.
Yani sıkıntı yok ama şöyle bir sıkıntımız var. Elimizde mühimmat olarak az mühimmat var. Bu son yaşanan olayla alakalı satışını, mermi satışlarını gerçekleştiren arkadaş şehirde bir yerde mi? Soruyu merak ediyorum öncelikle. Hani en azından onun bilgisini alabilirsek. Buraya yani
Sizin ve Dark MC'nin arasında olan savaş yüzünden kendisi konum değiştirmek zorunda kaldı. Onu da siz bulacaksınız.
yok, onu işi hallederiz. Kim yarın zaman yarına kadar.
O ticaret onunla sizin aranızda.
Ama nasıl ki? Problem yok.
Dediğim gibi gerekirse size mühimmatın bir kısmını temin edebiliriz. Onun dışında sizden beklentimiz bulabiliyorsanız o ticareti tabii yapın. Kendisinden almanız daha sağlıklı olacaktır.
<clears throat> Yani bu 3 gün içerisinde sizden haber gelene kadar bunun için çabalayacağız ama açıkçası bakmadığımız delik kalmadı. Devam da edeceğiz. Hani arıyoruz her yerde arkadaşı. Ya biz gittiğimizde yerinde olmuyor aradığımız yerlerde ya da bilmiyorum şanssızlık üzerimizde. En azından bulamazsak bu işi yapabilmemiz için yeterli bir mühimmat sağlanırsa işin üstesinden geleceğimizin kuşkusu olmasın üzerinizde.
Elbette. Bıçaklarla oraya dalmak ölüm olur zaten. Onun dışında sizle birlikte bir ekip daha olacak.
Tamam.
Birlikte iş yapacaksınız. Onu da günü geldiğinde öğrenirsiniz.
Açıldı. Oh ya hocam.
Var mı anlaşılmayan bir konu?
Problem yok, anlaşıldı her şey. 3 gün için hazır olacağız. 3 gün sonrasına.
Sadece ekibinizden olan kişilerin katılmasını istiyorum.
Balkan geldi. Öyle olacak zaten.
Görevi riske atacak bir adım atmayın. O zaman iyi günler dilerim.
Şey yapsana.
Anasını, avradını, silahını, Escobar'ı şimdi
Sus sus dur amına koyayım dur. Ya. Evet hocam. 4 milyon çıkar mı ya kanka?
Abi adam 4 milyon dedi.
Ya ne yapalım biliyor musun?
Ellerime bak. Ellerime bak.
Jade'in arabayı satalım kanka. Jade'in arabayı satalım.
Siktir et görevi mörevi. Satak bütün arabayı 4 milyona vererek gül gibi sikişir geçer gideriz amına koyayım.
Abi.
<laughs> Siktir git oğlum.
4 dedi abi adam.
Ya kanka mermi sağlayacak. Ya oğlum bir şey diyeceğim. Yani görevi yaparız da nasıl bir görev?
Mermi yok.
Military base bastırmasın bize amına koyayım.
Abi.
Bastırsın öleyim amına koyayım. Ben de kurtulayım bu zulümden.
Şşş, duydunuz 3 gün sonra 2-3 gün sonra buralarda olun mutlaka.
Umarım olurum abi. <laughs>
Niye?
Ben burada.
Ben belki mahalleden çıkmam abi.
Abi ben federale girmezsen buradayım, sorun yok.
Tamam rahat durun, girmeyin hiçbir yere.
Abi bilmiyorum, ben günlük giriyorum ya.
Tamam erkenden bitir.
<laughs> Tamam abi.
İşini yapacaksın.
Ya abi işmiş değil de bize önemli mermi nerede mermi abi? Bu mermileri nereden alacağız?
Tamam oğlum adam sağlarız dedi işte.
Ya sağlarız dediyse okey.
Ama şu arıyorsunuz mu siz?
Bize de bulmamız lazım abi. Ben arıyorum abi. Benim aramadım.
Ben hiç aradığına inanmadım.
Ben var ya Paleto'ya kadar gittim ha ben. Harbi diyorum bak Paleto'ya kadar gittim.
Oğlum Paleto.
Paleto'yu da aradım yok yani.
Paleto Sando ne ama Sandy Shores arama zaten. Şehri ara şehri.
Tabii şehir içine de aradım ben. Ben limanların hepsine baktım bu arada limanda da bulamadım.
Abi biz şeyde vurulduk ki bir kere. Ya vurulmadık da adamlar çıktı ya karşımıza.
Ha.
Aha.
Oraya baktınız mı bir daha abi?
Oraya bakmayın oğlum.
Orada yok oğlum. Şey bu neydi onun ismi? Jay sen de ara. Ben de arayacağım. Bulun arka bulmamız lazım oğlum şunu.
Zombi ben Dry var ya. Yani her gece ve her sabah arıyoruz yani öyle söyleyeyim sana.
John kim lan?
Yine bir lavuk ya. Burada takılıyor buralarda.
Bu yanınıza aldığınız çocuk mu amına koyayım? Maymun maskesi vardı suratında.
Onunla Leroy ben hep arıyoruz. Az sonra gene gideceğim yani arabaya.
Market soyak mı abi?
Nasıl bir görev ya bir dur, nasıl bir görev verecek acaba amına koyayım ya.
Yanınıza bir ekip daha olacak dedi abi.